Vallahi yağmur yağmazsa işimiz zor. Bütün malzemeleri e, kurakta yiğite demirler.
Evet.
Demir kaç para? Bugün mazot kaç para? Allah verirse olacak, vermezse e, olmayacak yani. Bize ekelim de Allah verir yani. E, malzemeler yani bütün yıpranıyor. Kuruda kriz malzemeleri şu an. Hani ekmek için ekiz ama zordan yani. Toza atıyorsun bu buğdayı. Yapılacak bir şey yok yani.
Kaç gündür yağmur yağmıyor?
Üç ay oldu. Üç aydan beri yağış yok yani. Artık Allah e, belki verir Allah yani.
Evet.
Ya yağmur bekliyoruz. Kuru kuru uğraşıyor <laughs> insanlar. Demir kuvvetine, mazot kuvvetine. Yani kuruya ekiyiz. Bizi bu aşırı şekilde zorluyor. Demir, mazot açısından. İşçilik açısından.
Evet. E, isim soy isim?
Selami Filiz. Yani kuruya ekiyiz. Bizi bu aşırı şekilde zorluyor. Demir, mazot açısından. İşçilik açısından.
Evet.